Şeytan İşi Motovlog'a hoş geldiniz dostlar. Bugün Motovlog serimizin birinci bölümünü çekiyorum. Bursa akşam trafiğinde. Birazdan ana yola çıkacağız. Umarım rahatlar biraz trafik. Hem biraz sohbet ederiz. Sohbet tadında bir video olur. Ben bu motosikleti neden aldım? Bundan önce 50'lik bir scooter'ım vardı. Onu bir 1000 kilometre, 2000 kilometre kadar kullandıktan sonra sattım. Racing bir motor düşünüyordum. Honda CBR ya da Yamaha R25 düşünüyordum.
Buradan hızlı gelmiş
Nasıl olduysa gittim Çin malı Cuba Superlight 125 aldım. Onu bir 10.000 kilometre kadar kullandım. 5-6 ay falan. Bayağı bir tecrübe edindim. Gerçekten motosiklet beni hiç tatmin etmiyordu. Çünkü malzeme kalitesi olarak çok kötü. Sahilden dönerken sahil yolunda benim aynalarım kırıldı. Durduk yere vidaları gevşiyor. Arka artçı ayaklarım kırıldı. Yağmur yağdı, motor <laughs> komple paslandı. Sıfır motor 2022 model yeni almıştım geçen sene. İnanılmaz soğudum motordan. Ama görünüş itibariyle çok güzeldi ama beni hiçbir şekilde tatmin etmiyordu. Sattım. Ne alayım ne alayım diye düşünüyorum böyle. Motosiklet hocama danışmak istedim. Serkan hocama da buradan selam olsun. Ehliyeti aldığım motosiklet hocam. Ben ehliyet alırken bana dedi ki ben senin ehliyet alman için değil sana trafikte ne yapman gerektiğini, virajda ne yapman gerektiğini, arkana artçı aldığın zaman nasıl oturması gerektiğini, senin nasıl oturman gerektiğini anlatacağım sana dedi. Bayağı bir bana yardımcı oldu. Hem Serkan hocamı dinledim, onun tavsiyelerini, hem ileri sürüş eğitmenlerini izledim. Ona göre kullanıyorum motosikleti. Hani görebildiğim kadar basıyorum. Gerçekten öyle kullanmak gerekiyor. Çünkü nereden ne çıkacağı belli değil. Yani otobanda bile yayanın işinin olmadığı yerde bile insan <laughs> çıkabiliyor yani. Hayvanı var bunun, bisikleti var, başka motorcu arkadaşlar önünüze çıkabilir bir yerden. Gerçekten çok tehlikeli. Motorun şakası olmaz. Bu yüzden de Şeytan İşi Motovlog koyduk kanalımızın ismini. Motorumdan çok memnunum. KTM RC200 motosiklet hocam bana tavsiye etti. Ben de baktım. Duke'lara bakıyordum aslında Naked dik oturuşlu. Hem şehir içinde hem uzun yolda rahat ederim diye. Ama bayağı bir hasar kaydı vardı hepsinin neredeyse. Hiç temiz bulamadım. Ben de Racing bunu buldum RC. Zaten ilk başlardan beri bunu düşünüyordum. Böyle bir Racing motor düşünüyordum. Bunu aldım, gayet gayet memnunum. Aşırı derecede memnunum yani. Nazar değmesin. Beni tatmin ediyor. Hem şehir içinde hem uzun yolda. İstanbul'a gittim geldim iki kere. Hiç pişman etmedi. Nasıl gittim geldim bilmiyorum. Yani motor akıyor gerçekten. Bırak gideyim diyor. Şu solumda bir amca var. Bu 30-40'la sol şeridi kaplayacak gibime geliyor. Ben bunu bir sollayayım şöyle.
Hani görebildiğiniz kadar sürmeniz sizin avantajınıza gerçekten. Diğer motosikletli arkadaşlara da tavsiye ediyorum. Çünkü neredeyse hani bir laf var, kaza yapmayan motorcu yok diye. Aslında yok öyle bir şey. Ben izliyorum motosiklet hocalarını. Hani hayatında hiç kaza yapmamış eğitimciler var. Neden öngörebiliyor? Bazı şeyleri öngörebilmek lazım. Mesela ben bunun solundan geçeceğim. Önüme bir motorcu çıkabilir. Onu düşünmem gerekiyor. Ya da sinyal vermiştir, araç sola geçebilir. Ya da çukur vardır, manevra yapabilir. Bunların hepsini öngörmeniz gerekiyor. Ona göre sürüş yapmanız gerekiyor. Ben de görebildiğim kadar gidiyorum. Çok agresif de sürmüyorum. Çok sakin de sürmüyorum. Bir de bu motor her türlü aradan geçiyor. Aynalarımı kapattım mesela. Aralardan geçebiliyorum. Diğer büyük çapır motosiklette böyle bir imkanınız yok. Arada kalıyorsunuz trafikte. Zaten motosikletin amacı trafikte kalmamak. Ben trafiğin çilesini çekmek istemiyorum. Hani işimiz oluyor çarşıda, merkezde ya da bir sahile gitmeniz gerekiyor ya da bir acil işiniz olması gerekiyor. Böyle şu çileyi çekmiyorsunuz gerçekten. Şu an arabam olsa ben neredeyse 2-3 kilometre geriden geliyordum. Şurada trafik polisi var, biraz arkasından gideyim. Motorumuz bağırıyor. Egzozumuz da bağırıyor bayağı bir. Trafik polisleri sıkıntı yapıyorlar. Egzozunu düzelt falan <laughs> filan diye. Orijinal egzoz bu arada motorumun. Yine de sıkıntı yapıyorlar. Bu yüzden motosikletler plakalarını kapatıp illegal dolaşıyorlar. Yani şimdi şimdi anlıyorum. Daha önceden derdim neden böyle yapıyorlar falan diye. İşte gerçekten büyük CC motorlar, özellikle 700 cc, 1000 cc motorlarda zaten motor güçlü. Bir de egzoz varsa yeri göğü inletiyor motosiklet. Bir yandan iyi çünkü hani araçlar sizi duymuyor, görmüyor hiçbir şekilde. Ama motorunuzun sesli olursa sizi aynadan görüp ona göre yol veriyorlar. Biraz önce gördünüz, birazdan da görebilirsiniz muhtemelen. Hani aynadan ya da sesinizi duyup size yol veriyorlar. Bu gerçekten mutlu edici. Böyle sürücüleri görmek güzel gerçekten ama bazı ne diyeyim onlara, ayılar var, aygırlar var böyle. Sizi gördüğü halde üzerinize üzerinize sürüyor ya da tali yoldan ana yola çıkacak adam hiç soluna bakmadan çıkıyor. Gerçekten. Bakın bu arkadaş sola manevra yapacaktı. Sesimi duydu ya da aynadan beni gördü. Açıldı siyah araç. Gerçekten çok dikkatli olmak gerekiyor. Araçtan sigara atıyorlar. Özellikle yüksek hızlarda kaskınızın içine girebiliyor. Ya şişe atıyorlar. Kola şişesi bile atıyorlar yani araçtan. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Geçen bir video izledim. Adamın kaskına tampon çarptı ya gerçekten. Öndeki aracın tamponu fırladı, kaskına çarptı adamın. Yani ön cam olmasa yüzüne gözüne girecek belki.
Böyle sıkıntılar olabiliyor. Özellikle Türkiye'de. Hani bazı ülkelerde motosikletlere özel yollar var. Mesela şu gittiğim yol, bir videoda görmüştüm. Bu yolu sadece motosikletlere ayırmışlar. İki araç arasında mavi çizgiyle belirtmişler. Araç oralara girmiyor. Kendi şeridinden gidiyor. Motosikletliler peşi sıra gidiyorlar. Gayet güzel bir uygulama. Türkiye'den de karayollarından ya da İçişleri Bakanlığı'ndan böyle bir uygulama gerçekten bekliyoruz motor sürücüleri olarak. Şu abi bizi görmedi. Yanındakiyle sohbet ediyor. Ben şuradan geçmek istiyorum da aynamı kapatmak zorunda kalacağım. Hiç görmedi gerçekten. Genelde görüp yol veriyorlar, geçiyorlar sağ olsunlar. Aynamızı kapattık. Geçelim şuradan. Yani gerçekten dram ya. Şu var ya. Yemin ederim dram yani. Acil bir şeyiniz olsa hayatta gidemezsiniz. Geç gidersiniz bayağı bir. Dost arkadaş sohbet, keyifli bir video oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.